Tatil ne güzeldi adamım. Uzun zaman sonra buraya geldim. Yatağımı özledim. Yatalım biraz.
Sabah oldu sonunda. Keşke zengin gelse, özledim onu bayağı. Neyse ben Melih abinin yanına gideyim her sabah. İnek sesi geldi ama. Melih abi.
Efendim.
Günaydın abi.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim.
Abi zengin özledim ben.
Ben de özledim ya. Evet, bayağıdır gelmiyor. Hani tatildeydi zaten. İnşallah kısa sürede döner.
Abi inşallah döner ya.
Alpay bir şey diyeceğim.
Söyle abi.
Ya yine sana işim düştü.
Abi söyle yine ya. Hani sıkıntı yok. Her zaman yardım ederiz.
Şimdi ben buradan kalkmaya üşendiğim için şu sağdaki e, sandıkta, pardon altındaki sandıkta yemekler var. Onu git zengin evine koy.
Abi o kadar üşengeç misin?
Üşengecim.
Tamam abi ben alıyorum.
Al al.
Abi hepsini mi alayım?
Hepsini al hepsini.
Tamam eyvallah. Tamam. E bunun karşılığında ücret falan alacağım mı?
Hayır.
Neyse. Melih abi bir şey diyeceğim.
Efendim.
Hani önceki videoya yüz like istemiştim ya.
Evet.
Gelmedi abi.
Ne yapayım?
Gelirse altmış dört elmasını alırım ha.
Alırsın.
Neyse ben şunu arkadaşlar e, zengin evine bırakayım. Arkadaşlar eğer bu videoya, önceki videoya sizlerden artı yüz like istemiştim ve sizler de e, otuz beş like atmışsınız. Teşekkür ederim, o da iyi. Eğer ki bu videoya hani biraz düşüreceğim, elli like gelirse zengin bana, zengin değil de Melih abi bana arkadaşlar altmış dört tane elmas verecekmiş yine. Yine iddia girdik. Melih abi.
Efendim.
Abi gel yine bir iddiaya girek.
Girelim.
Abi eğer hani önceki videoya yüz like istemiştim.
Evet.
Gelmedi.
Evet. Bir şey olmaz, canları sağ olsun.
Abi eğer bu videoya elli like gelirse bana altmış dört elmas vereceğim mi?
Vereceğim.
Arkadaşlar duydunuz, eğer bu videoya elli like gelirse Melih abi bana altmış dört tane elmas verecek.
Evet evet vereceğim.
Neyse arkadaşlar ben bu yemekleri bir zenginin evine bırakayım. Neyse ben bir bunları zenginin evine bırakayım da. Neyse çok özledik. İnşallah kısa zamanda tatilden gelir ya. O kim lan? Lan zengin! Zengin nara geldin?
Sen benim evime niye izinsiz girdin lan?
Kanka ne bileyim ben Melih abi sen demedim mi? İşte biz e, sen yokken senin evine falan girebiliriz izin vermiştin.
Doğru diyorsun.
Şey ben e, pişmiş tavukları falan getirdim. Hoş geldin. Bayağıdır yoktun.
Hoş bulduk. Tatildeydim.
E, sandığa koyuyorum ve beni takip et. Sana güzel bir sürpriz yaptık.
Tamam.
Elmas kılıcınla hava mı atıyorsun lan?
Kılıç mı bu?
Pardon balta. <laughs> Gel beni takip et. Mükemmel bir sürpriz yaptık sana ama. Bu arada hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Lan ne vuruyorsun?
Adam ol lan.
Pardon abi. Gel şimdi. Bak bu arkaya mükemmel bir tarla yaptık senin için.
Nasıl?
Bura nere lan?
Melih abiyle sana güzel bir tarla yaptık. Hani çok büyük olmasa da hani geçirebileceğin güzel bir tarla yaptık. Beğendin mi?
Vay vay.
Beğendin mi?
Güzelmiş ha, sağ olun. Allah razı olsun.
Bir şey değil, bir şey değil.
O zaman benim de size bir sürprizim var. Gelin.
Ben tekim ama neyse geleyim. Melih abiye hediye falan mı yoksa tek bana özel mi hani? Ben niye geçemiyorum?
Melih abiyle mi yaptınız tarlayı?
Ben tek yaptım ama Melih abi bana eşyaları falan verdi. Bir yerden bir şey falan satın aldı. Arkadaşlar acaba ne verecek? Oğlum ne verecek acaba? Zengin ne? Elmas mıydı o? Dostum ciddi misin sen? Ama altın üst elmas on altı elmas. Hepsi benim mi? Hepsi benim mi?
Yok, bunları şey Melih abiye götür.
Lan bana?
Şaka yaptım dostum, senin bunları.
Benim mi?
Evet.
Yeah.
Ama dur. Çapayı Melih abiye ver.
Çapayı. Ama onun çapası var, neyse ben vereyim.
Boş ver ona ver.
Aa düştüm. Heh. Melih abi.
Melih.
Efendim?
Tarla yaptığın için teşekkürler.
Bir şey değil.
Melih abi.
Efendim?
E, zengin sana bunu vermemi istedi.
Ne?
Abi elimde görüyorsun ya zaten.
Ha pardon. Altındaki e, sandığa koyabilirsin.
Abi çapayı sana vermemi istedi. Ha. Bir şey mi abi, senin yine çapan var bir tane daha.
Oğlum karıştırma orayı.
Neyse ya. Dur ben zengine tekrardan sorayım bakayım. Elmaslar bende mi kalsın? Zengin. Zengin. Elmaslar bende mi kalsın yoksa Melih abi falan vereyim mi? Vereyim, bende mi kalsın? Eyvallah. Şu kapıyı da yaptır artık ya. Melih ay şey zengin. Gel gel, Melih abi bir tane ev yapmışım. Adam hani Melih abi aşırı beğendi. Buradayım buradayım. Gel takip et beni. Mükemmel bir ev. E senin tatilin nasıldı? Tatil nasıldı senin?
Tatil güzeldi ya. Belki bir daha gidebilirim.
Güzel miydi? Bir, bir dahakine bizi de götürsene. E, şimdi sana
Bir dahakine hep birlikte gideceğiz. Bir dahakine plaja gideceğiz.
plaj güzel güzel. Bak buraya Melih abinin evini yaptım. Mükemmel olmadı mı sence?
Melih abinin zaten evi yok muydu?
Yo- Yoktu zaten. Hani şurada yaşıyordu.
Hayda.
Dedi bana bir ev yap. Dedim ben de yapayım. Yani ufak güzel sıcak bir ev var işte.
Bence güzel olmuş.
Eyvallah. Gel kapıyı kapatalım. Burası da masa işte. Geçen hani yılbaşını falan kutladık. Öyle işte hani değişen pek fazla bir şey yok. Sen birkaç ay tatile gittin. Biz burada Melih abiyle bir şeyler yaptık işte. Neyse.
Bence güzel olmuş.
Zengin. Zengin gel beni takip et takip et. Zengin gel gel.
Gel yok.
Bak burada ne yazıyor? Abone olanların ismi yazıyor. Bak bak.
Abone olanların ismi.
Eğer senin de zengin isminin çıkmasını istiyorsan hani abone olup yorum at, bir de like at, bildirimleri açarsan buraya da senin ismini de yazarım. En fazla dört kişi.
Oo.
Evet şimdi abone olanların ismini okuyalım.
Ama ben abone oldum. Benim ismim burada yazmıyor.
Ama sen videodasın zengin. Şimdi o zaman gel sıra sıra.
Oraya karıştırma.
Şimdi abone olanların ismini okuyak. Zeynep Ceylan, Arzu Önerbay, İsmail Reis, Dur tamam. Son olarak da Zeynep Demir. Ee, arkadaşlar sizin de eğer isminizin çıkmasını istiyorsanız abone olup bildirimleri açın ve videoya like atın ve e, bunları yaptığınızda belirtmek için de aşağı yorumlara abone olup bunları yaptığınıza dair yorum atın. Eğer ki bunları yaparsanız sizin de burada isminiz çıkar. Neyse.
Belki bir dahaki videoda bu adam sizin isminiz olur.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bu da Zengin Fakir'in sonuna geldik. Eğer ki daha fazla isterseniz videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz zengin.